Burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Bir kere biz e, gümrük müşavirleri ve e, esasen dış ticaret risk uzmanlarıyız. Bunlar hangi ürünlerin alınıp alınmayacağını, hangi ürünlerin gümrüğe takılıp takılmayacağını, hangi ürünlerin ne tür mevzuata tabi olup olmayacağıyla ilgili bilgilendirilmeleri gerekiyor.
Değil mi? Her ülkenin kendi gümrük muafiyeti farklı, ürün kıstası farklı gibi.
Evet, farklı. Kesinlikle. Ticaret bir kere kendi içerisinde bir risk. Ticareti siz uluslararası ticaret olarak düşündüğünüzde e, araya mesafeler giriyor. Mesafeler girince riskler daha da artıyor. Göndericinin riski, alıcının riski, burada e, yolda oluşacak nakliyenin riski, sigorta riski, iki tane farklı para birimi, iki farklı bankacılık uygulamaları, iki farklı sigortacılık uygulamaları gibi durumlar iş, işin içine girdiğinde burada risk...
Orada
E,
Hakan Bey, ilave fiyatlarda ilave gümrük vergisinin ortaya çıkması, kargo fiyatının, kur farkının, bu sefer aldığınız ürün belki vergilerle iki katına, üç katına geliyor. Bu da ayrı bir sıkıntı değil mi?
Evet, şimdi az önce e, yayına girmeden önce e, telefonuma e, bir e, sivil toplum kuruluşun başkanının kendi üyelerinden gelen bir mesaj vardı.
Buyurun.
E, kendisine yılbaşı dolayısıyla bir e, promosyon malzemesi olarak bir çanta gönderilmiş ve çanta bedelsiz olarak gönderilmiş.
Evet.
Fakat e, bu çantayı e, almak istediğinde karşısına on beş yirmi bin T L'lere tekabül eden bir masraf çıkmış. Ve bunun ayrıca dış ticaret mevzuatına tabi diğer unsurlarda uygulamasıyla ilgili e, uygulamalarla karşılaşmış. E, ticaret bir risk, dış ticaret çok daha büyük bir risk. Dış ticaret yapacaksanız, herhangi bir ürün alacaksanız bir risk uzmanıyla, bir müşavirle e, muhakkak çalışılması, gümrük müşaviriyle çalışılması gerektiğini söyleyeyim. Çünkü aksi takdirde maddi olarak canınız yanabilir.